Evlat, barmenlik için biraz genç değil misin?
Balo için yaşlı değil misin?
Onca şeyin içinde harita ne alaka?
Bir türlü bulunamayan en büyük hazine.
En az beş milyon.
Ama hikaye işte.
Aynı fikirde değilim.
beş yüz yıl önce ailem dünyanın en büyük hazinesini buldu. Ama ihanete uğradı. İnsanlar boşu boşuna arayıp durdu.
Anahtarlarınızı aynı anda saat yönünde çevirin. Sağ olun, beni öldürüyordunuz.
Saat yönünde değil mi Salih?
Yüzde elli ihtimalde ben de tahmin ettim.
Orası kesin.
Seyahatin tek amacı altın değildi. Çok daha değerli bir şey vardı. Bu haçın oldukça trajik bir hikayesi var. Çok kan döküldü.
Adam beni ölümle tehdit etti. Ah, ortalık karışacak. Ah, ah, oh, oh.
Sakın yakalanma.
Beni bırakıp gidecektin.
Birinin haçı alması gerekiyor.
Ah, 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 ah! Yok artık. Oh, oh!
Abin son bir parçanın olduğunu düşünüyordu.
Sam abimi tanıyor musun?
Kiminle çalıştığın konusunda hiçbir fikrin yok.
Bana söylemediğin başka ne var?
Kazanan her şeyi alır.
Onu buradan nasıl çıkaracaklar?
Hey, indirin silahları.
<laughs> Bu suratındaki şey de ne öyle?
Yakında ergenliğe girersin, o zaman sen de uzatırsın.
Çok yakında sadece sinemalarda.